Garip bir şey ya. Komşu diyor, yaşlı bir teyze, 5 vakit namazda abdestli diyor. Dediler ki ya komşu sekerata girmiş. Ölüyor. Hocayı çağırın demişler. Bu abi de öğretmen. Dindar olduğu için. Ben de diyor koştum yetiştim. Baktım diyor kadın sekerata girmiş gidiyor. Telkinatta bulundum diyor şehadet getirsin diye. Israrla telkin ediyorum. La ilahe illallah. Muhammedun Resulullah diye böyle ısrarla telkinatta bulunuyorum. Böyle yaklaştım, yaklaştım, baktım son nefesleri çıkıyor. Ölürken, vefat ederken gözlerini açtı. Halılarım, avizelerim, halılarım, avizelerim diyerek öldü diyor. Kalbine neyi koymuş? Ya işte o son nefeste çıkıyor. Neyi koyduysa o çıkıyor önüne. Hadi şehadet getir. Allah'ı vitrine koymuş. Haşa değil mi? Kalbine de onu koymuş bak. Şimdi aklı başında olan insan ne dünya umurundan kazandığına mesrur ne de kaybettiğine mahzun olmaz diyor. Şimdi biz de kalbimize neyi koyduğumuzun göstergesi neymiş? Elimizden giderken acıtıyorsa kalbimizi belli ki bağlanmışız ona. Arkasından değil mi? Öyle oluyor ya adam. Öyleyiz yani ha. Bakıyorsun bir sabah namazını kaçırmaya, değil mi? Adam 3 kuruş kaybettiği kadar üzülmüyor. Üzülmüyoruz. Yapamadığımız bir ibadete, değil mi? Kazanamadığımız bir para kadar, kaybettiğimiz bir para kadar, değil mi? Veya şunun kadar, bunun kadar, çalınan bir malımız kadar üzülmüyoruz. Değil mi? Yağmalanıyor maneviyatımız. Günahlar adeta, değil mi? Soyup soğana çeviriyor kalbimizi, ruhumuzu. Fakat üzülemiyoruz bile ya. Ya sırıtıp duruyoruz, gülüyoruz. Sanki iş yaptık. Öyle öyle. Allah muhafaza etsin. Yani şimdi demek arada o değerleri birbirine karıştırmışız. Çünkü Samet aynası olan batını kalb ile. İnsan kalbi Samet aynasıymış. Samet neydi? Samet her şey ona muhtaç, o ise hiçbir şeye muhtaç değil. Ne demek Samet aynası? Yani insan fıtraten Cenab-ı Hakk'ın bütün esmasına muhtaç olan tek varlık değil mi?
O kadar cami yaratılmış ki. Melekler bile o kadar değil ya. Meleklerin Cenab-ı Hakk'ın Gafur ismine, Tevvab ismine, Rezzak ismine, Şafi ismine ihtiyaçları yok. Bilmiyorlar o isimleri. Cenab-ı Hak insanı en cami yaratmış. Ne demek bu biliyor musunuz abi? Samet aynası demek. Yani insan kalbi öyle bir zata muhtaç ki, insan öyle birine muhtaç ki, o hiçbir şeye muhtaç olmaması lazım. O da başka şeylere muhtaçsa insanın derdine derman olamaz, insanın yarasına merhem olamaz. Allah Allah. Demek Samet aynası buymuş. O yüzden faniler bir türlü bu kalbi mutlu etmiyor. Tatmin etmiyor. Hep ulaşana kadar ha. Zannetmeyin ki hayallerimizi süsleyenlere ulaştığımız zaman mutlu olacağız. Bizim şu anda ulaştığımız standartlar birilerinin hayallerini süslüyor. Onlar da bizim ulaştığımız standartlara ulaştıkları zaman mutlu olacaklarını zannediyorlar. Öyle öyle. Ulaşana kadar. Ulaşana kadar adam diyor ki ya falan arabayı bir alsam bir binsem tamam. Karada ölüm yok. Ulaşana kadar ulaştın. Şöyle bir tur attı mı bitti. Bitti ya. Ondan sonra daha bir de üstü var. Ona da ulaşana kadar zaten ömür de bitiyor. İnsan ömrünün iki araba alacak kadar <laughs> hele değil mi bu zamanda yok yani o kadar. Alsan ne olur sonra? Hepsini böyle Sübhanallah boncuğu gibi dizsen ne olur? Ya.